Evet, Allahü Teala insanı şerefli olarak yaratmıştır. Eşrefi mahlukat sıfatını vermiş. Ama şerefin devamı edebilmesi için de bazı kurallar ortaya koymuş. Reçeteler vermiş.
Hı hı.
Demiş ki bunları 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 yaparsanız şerefiniz devam eder. Yapmazsanız sizi hayvanlardan aşağı bir noktaya alırım. Biz de Şerefli İnsan kitabımızda Peygamberimizden önce Hazreti Adem'e oraya kadar, sonra da gelen tabi'in, tebe-i tabi'inden almış olduğumuz reçeteleri bugüne taşıdık. Bugünkü mümin, Müslüman, insan nasıl hareket etmeli, nelere dikkat etmeli? Bu ölçüleri bir reçeteye çıkarttık. İçerisinde reçeteler var. Üçer paragraf, birer sayfa.
Peki hocam, son 3-4 dakikaya girdik. Seccadem Islanmıyor konuştuk.
Evet.
Efendime.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugün gönlümüze misafir olsa ona kendimizi nasıl arz ederiz? Bu duygularla ele alınmış mektuplar var içerisinde.
Medet Ya Hu.
O da Allah'a olan dualarımız, yakarışlarımız, yalvarışlarımız diyebiliriz. Evet.